Merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımdaki ilk videomu yüklüyorum <clears throat> arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızın ismi BRAWL Y T Eymen. Ee, dün kanalımın, yeni kanalımın her şeyini ayarlamış bulundum. Ee, kanal filigranını, kanal logosunu, kanal arka planını falan. Ve bunları ayar <clears throat> ayarlayıp artık sizlere video sunmak istedim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, cidden sizin destekleriniz arkadaşlar. <clears throat> Bu arada yeni kalktım, sesim biraz kısık. Cidden sizin destekleriniz arkadaşlar benim için çok önemli. Bugünden itibaren kanalıma videolarımı yüklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Ee, benim bir sürü kanalım vardı, kapandı. Birisi çok güzel bin üç yüz elli aboneydim. Ee, o da telif hakkı yüzünden kapatıldı ama e, bugün yani bugün bu videoyu çekiyorum ki bana destek olun. Bu kanalda çok daha dikkatli olacağım. Hiç telif yememeye çalışacağım. Gelin isterseniz sizlerle bir maç atalım arkadaşlar. Kanalım e, her şeyi ayarladıktan sonra arkadaşlar on aboneye ulaştı hemen. on abone için herkese cidden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. O on aboneye atan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar, beni takip ettiğiniz için. Aslında bu haritaya da Sprout'ta girmeyecektim de neyse. Siz orada dövüşün. Kaçamadım. Yani kanalım telif yüzünden kapandı. Ben çok aktif bir kanaldım. Ama yine Brawl Stars ile içerikler yükleyeceğim kanalıma. Ve çok daha aktif olacağız arkadaşlar. Her gün yeni video gelecek. Ee, bugün sadece bu videoyu atacağım. Başka video atmayabilirim. Çünkü kanalımı daha yeni açtım. Ee, daha kanal arka planını, kanalını, introsunu falan yapacağım bugün. Yanlış yere ulti attım arkadaşlar ya. Buradan çıkalım. Üçüncü olmuşuz arkadaşlar. Ee, bu videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu aşağıdan bir saniyenizi alıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok önemlidir. Hoşçakalın. Bay bay.